Arkadaşlar bugün dört tane kutumu açacağım. Bakalım ben bunlarda neler saklıyorum. Oyuncakları nasıl kaybetmiyorum? Gelin beraber görelim bakalım. Bu benim ıvır zıvır kutum. İşte incik cıncık minik her şeyi burada saklıyorum. Bakın mesela bunlar gibi işte denize girerken kullanılacak simitler, böyle minik bebekler, e, minişler. Bakın böyle gül gibi. Sonra valiz, şöyle mesela patlamış mısır, böyle bir mama kabı, böyle pizzalar, şöyle tepsiler. Bakın burada bir madalya bile saklamışım. Mesela birinci olana madalya takmak için. Şöyle mini mini çantalar var. Tabaklar, çanaklar, şöyle mutfak malzemeleri var. Ee, küçük küçük ev eşyaları var. Özellikle şöyle mini yiyeceklerden çok fazla var. Şöyle minik hayvanlar mesela var. Barbie çantaları, gördüğünüz gibi böyle köpekler, hamburger tarzı şeyler. Bütün minik eşyalar benim bu kutuda. Şöyle yapalım bakalım. Bakın gördüğünüz gibi. Burada yani ne ararsanız var. Bu ekmeği de kendim yapmıştım bu arada. Tuz seramiğinden yapmıştım. Bunun gibi birkaç tane daha tuz seramiğinden bir şeyler yapmıştım. Bir de şöyle bir karıştırayım. Mesela Barbie'nin fırınının parçası var burada. Burada bir pasta var. Şöyle mini eşyalardan kalmış gibi gibi gibi. Bu kutumuz böyle. Şimdi başka kutulara da geçelim. Bakalım onlara neler koymuşum. İnceleyelim. Şimdi şu tatlış hayvanlı kutumuza bakalım. Ay bu kutunun kapağına da bayılıyorum. Çok çok tatlı değil mi? Kuzucuklar, pandalar, aslanlar falan. Evet, açalım bakalım buna ne koymuşum. Hmm, bunda popitlerimiz var. Bir sürü popitim var da şu an burada olanlar sadece şemsiye şeklinde olanı koymuşum. Mesela Elsa'lı popiti koymuşum buraya. Yalnız popit patlatmak da bayağı eğlenceli bir şey. Evet, bakalım başka ne atmışım. Bu mesela minişlerin oyuncağının bir parçasıydı. Şöyle koymalı, dönmeli bir oyuncak var. Çok sık kullanmadığımız oyuncakları buraya atıyorum. Mesela kullanmadığımız bir park kaydırağını koymuşum buraya. Bir arabayı buraya koymuşum. Şöyle oyuncakları buraya atmışım. Bunun gibi bir sürü var. Mesela patates adam, şöyle pandacıklar, şöyle işte filler, gergedanlar, dinozorlar falan atmışım ben buraya. Mesela az önce gösterdiğim tarzda oyuncaklar da burada. Yine bakın çok sayıda böyle oyuncak koymuşum. Mesela Toys bir oyuncak karakteri vardı. Onu atmışım buraya. Şöyle mini mini yine miniş gibi oyuncaklar buraya da karışmış. Şöyle bir araba koymuşum.
Bu neymiş? Yılbaşı süsünü de mesela buraya atmışım. Bu bir köpek taşıma aracının şeyiydi. Mesela bunu buraya atmışım çünkü bu mesela şöyle arkadaşlar. Pandaları oturtuyorduk buraya. Bunun üçlü seti vardı. Şu şekilde bindikleri bir kayık bu mesela. Bakalım. Kalp atmışım. Bu kalbin eskiden ışığı yanıyordu. Eskiden değil, hala yanıyormuş. Çok tatlış bir kalp. Şöyle oyuncaklar var burada. Bunun basma yeri neydi? Heh. Dilini çıkarıyor. Böyle üflemeli oyuncaklar. Mesela motor atmışım buraya. Heh. Pandanın üçüncüyü de bulduğuma göre o pandayı da bir koyayım. Şöyle tekrardan göstereyim. Buna bayılıyorum. Acayip tatlı değil mi? Çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi oyuncaklar işte şunu var. Bunda da su sıkıyorsunuz. Buraya dolduruyoruz ve su sıkıyoruz. Buraya ne koymuşum? Çamaşır sepeti koymuşum. <laughs> Sahte para koymuşum. Ee, başka şöyle yine oyuncaklar var. Mesela şöyle bir tırı koymuşum. Furreal köpeğini koymuşum gibi gibi. Burası da bu şekilde. Şimdi geri doldurayım. Diğer kutumuza geçelim. Şimdi de pembe büyük bir kutumuz var. Bu çok daha büyük bir kutu. Açalım bakalım ne atmışım. Valla rastgele koymuşum gibi bir şey olmuş. Buna da biraz kullanmadığımız ev eşyaları tarzındaki şeylerden koymuştum. Mesela bir şömine atmışım buraya. Bir mutfak tezgahı koymuşum. Salıncak koymuşum güya ama salıncağın şurası kopmuş ama güzel sallanıyor gene de. Şu tarz kullanmadığımız oyuncaklardan koymuşum. Mesela bakın bebek yürütecini buraya atmışım. Aa, bununla video çekebilirim ha, tamam. Fikirlerinizi bekliyorum. Nasıl videolar çekebilirim bu kadar oyuncakla? Mesela mama sandalyemiz var, yürüteç var. Bak bunlar güzelmiş. Az önceki gösterdiğim motorun aynısından bir tane daha var arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da fırın tezgahı mı yine mutfak tezgahı mı koymuşum. Mesela kasa var burada. Şöyle basıp açmalı bir kasa. Bu neymiş? Şezlong koymuşum. Şöyle kurmalı bir oyuncak var. Galiba artık çalışmıyor sanıyorum ki. Temizlik yapmak için kova var burada. Basket atma potamız var. Televizyon ünitesi. Şurada televizyon resmi vardı ama o kalkmış. O yüzden sanırım kullanmadıklarım arasına koymuşum. Şöyle bir şey vardı. Bu ikisi birleşiyordu ve fırın oluyordu diye hatırlıyorum. Evet doğru. Bu bir fırın. Barbie'nin. Şöyle hamur kalıpları var. Mesela gördüğünüz gibi balık şeklinde var. Koltuk. Bunlar eve monte edildiği için e, bu delikler var. O yüzden bunlar. Mesela şemsiye. Şezlongun yanına koymalık. Bu neymiş? Ev eşyaları atmışım buraya çoğunlukla. Mesela ayna koymuşum.
Bir tane koltuk koymuşum. Bu neymiş? <laughs> Doktor şeyi. E, stetoskobu. Şöyle bir dolap var ama dolabın burası biraz soyulduğu için herhalde yine az kullananlar arasına almışım. Şöyle bir zeka oyunu şeyi var. Böyle çeşitli çeşitli şekiller yapılabiliyor. Evet, böyle. Bir küvet atmışım. Sarı küvet. Yatak. Başka bir mor yatak daha. Gene küvet atmışım. Şöyle oyuncaklar koymuşum. Mesela böyle şunlar var. Aslında ben bunları kullanırım. Buraya niye atmışım bunları? Zaten bunlar sadece kullanmadıklarım değil. Çeşit çeşit. Mesela mini Polly Pocket e, çantaları bunlar. Kalp şeklinde. Bakayım buraya başka koymuş muyum? Evet, koymuşum. Mesela yıldız şeklinde olanı var. Başka var mı? Burada şu anda başka ondan göremiyorum. Ama bu mesela koşu bandı. Bu da güzel bir oyuncak. Şöyle pasta dilimleri atmışım. Ne alaka acaba bunları buraya atmışım? Koltuk tamam. Bu neydi? Ha, şu masa. Doğru, ben de diyorum ki bununla bu ne alaka? Doğru ya arkadaşlar, şöyle takıyoruz bunu ve masa oluyor. Bir takayım bakalım. Takılıyor muydu? Hı hı. Bakın şöyle bir masa oldu. İşte yine dediğim gibi arkadaşlar, bakın burada e, hamur şekilleri, patates kızartması falan. Son bir kutum daha var. Gelin ona da bir göz atalım. Bu kutunun aynısından bir tane daha var. Az öncekini açmıştık. Şimdi buna bakalım ne koymuşum. Hmm, havuzlardan atmışım buna. Evet, bir havuz daha. Yine havuz şeklinde bir küvet atmışım. Ha, şu çantaları buraya koymuşum. Bunlar Winx'in çantalarıydı. Açınca odalara falan dönüşen çantalardı. Çok güzel bir yatak odası değil mi? Bir de bunun yeşili vardı. Bakalım yeşili neydi? Onu da hatırlamıyorum bile. Çok uzun zamandır elime almamışım. Ha, bu da bir parktı. Çok tatlış bir park. Şöyle mesela salıncağa kalkıyor. O tarafa bu tarafa oynuyor. Burada yürüyüş yolu gibi bir şeyler var. Bu da Pinipon oyuncağının bir parçasıydı. Neyden çıkmıştı bilmiyorum. Balonları atmışım. Mesela çiftliğin bir parçasını atmışım. Buraya atı atmışım. Mini bir tane popit atmışım. Bakalım. Şu mısırcıyı buraya yollamışım. Bir çanta koymuşum. <laughs> Bu ne ya? Deniz kızının e, burasını bile atmışım. Telefonu da buraya koymuşum. Şöyle peluş birkaç oyuncak atmışım. Ve işte toplar moplar koymuşum. Kutularım bu şekilde. İyi ki de video çektim. Bunları düzenlemem gerektiğine karar verdim. Görüşürüz arkadaşlar.